Hanımlar beyler, Spider-Man'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir ara oldu, kusura bakmayın, bir sürü şey oldu bu video en son çektiğimde. Şimdi devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Now, reports are coming in that Martin Lee, along with exhibiting freakish abilities like those of you-know-who, has lately seemed to display almost a split personality. <laughs> This is hogwash and a clear attempt to evade justice for his crimes.
Uhu.
Only a fool would believe that he's Mister Positive one moment, helping the poor with a smile, then suddenly he's Mister Negative, blowing up, wait a minute, Mister Negative. That's gold, Jared. Gold, trademark it, stat. <laughs> As I was saying, folks, Martin Lee's evil side, or as everyone is now calling him, Mister Negative, has been revealed as the culprit for the City Hall bombing.
Alışması biraz zor oluyor. Uzun zamandan sonra alışmak gerçekten zor oluyor. Ya dayı, Jameson ne konuşuyorsun ya? Uhu, unutmuşuz. Olsun. Çin mahallesi miydi o? Hadi gidelim. Evet. Doktor bizi çağırıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum? Çok emin değilim ha. Ama galiba doktor bizi çağırıyordu. Aa, Meyhala'nın yanına geldik. Kusura bakma.
Peter!
Y- you okay?
Peter, iyi misin?
I'm getting by.
I don't know how I feel about you running this place all by yourself.
Ee, iyi olmaya çalışıyorum.
These people need help.
Tek başına burayı çevirmeye çalışman helal yani.
If I lose a few hours of sleep, so be it.
Eğer bu kadar insan ihtiyacı, yardıma ihtiyacı varsa problem değil.
So have you heard from Mister Lee since?
mister Lee'den peki bir şeyler duydun mu o zamandan beri?
No. But the Martin I know couldn't have done that. Whatever's become of him, that's not the one I want to remember.
Benim bildiğim Martin bunu yapmazdı. Ve bunlar, bu benim hatırlamak istediğim bir şey değil.
So, how are things with M J?
Peki M C ile nasıl işler gidiyor?
Oh, it's, uh, well, you know, she's, uh, it's, uh, it's, it's, it's complicated.
Hmm, no. Biliyorsun o, o karmaşık bir şey. Karmaşık bir durum.
Honesty. That's what got me and Ben through the rough patches.
Dürüstlük. Dürüstlük. Her zaman benle uzun zamanla
You guys had rough patches?
Oh, sure.
sürekli yürütebildiğimiz bir şeydi.
Especially when we were your age. So, Are you honest with her?
Dürüstlük.
Does she know the real you?
Benle yaralarını sarmalarının tek sebebi dürüstlüktü.
Hey, turn it up. I want to hear this.
Oo. Hey.
A spokesperson for the police has confirmed that this was the truck carrying the device used in the Grand Central Terminal attack.
Sesini aç, duymak istiyorum. Hmm. Ha, Grand bir önceki bölümde Grand Central'da saldırının şeyleri, haberleri.
Oh, it never ends. Peter?
Bilmiyor. Bilmiyor. <gasps> Ne olacak acaba? Hı? Bu arada hareketleri, her şeyi unutmuşum. Bakalım direkt jump ettik. Direkt atladık oyuna. Nasıl bir şey olacak? Göreceğiz. Oynamaya devam edersek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet, hikayemize devam edelim. Tamam.
Captain Watanabe, leave a message.
Ha, Watanabe, Yuri neredesin?
Yuri, where are you? Call me when you get this. I just hope the Devil's Breath is still there.
Bunu aldığın zaman çabuk bana geri dön.
And still secure. If the demons got to that truck, this just went from bad to catastrophic.
Eğer şeytanlar o kamyonu ele geçirdilerse iş kötüden katastrofik bir boyuta döner. Haydi bakalım, hoppa, biraz daha. Hoba. Ne oldu? Çok hızlı girdik. Olaya bir anda girdik. Heh. Oh.
The Devil's Breath is gone, but we got even bigger problems.
Devil's Breath
Rikers?
We have to hurry.
gitti fakat daha büyük problemimiz var.
Hop on.
Kaldır kıçını, devam edelim.
What happened?
Ne oldu?
It was a coordinated attack. Must have been planned from the outside.
Bu koordine edilmiş bir saldırı.
Every cell block is breached. We're minutes away from every prisoner in Rikers walking right up Fifth Avenue.
Oyda. Rikers'a saldırmışlar.
What about the raft?
Should be okay.
Eyvah eyvah.
It's a Supermax facility. Better security and a separate power grid.
Good. What about the Devil's Breath?
Güzel.
Sable's handling it.
Do you trust them?
Devil's Breath'de şeytan nefesiyle alakalı bir şey var.
Do I have a choice?
Sable elinde tutuyormuş. Oh oh.
Uh-oh. You should have worn your seatbelt.
Ya, emniyet kemerini takman gerekiyordu. Vay be.
Take him out! Hurry!
I'm on it.
Attention all C Os. Institute lockdown procedures. All inmates return to your cells. Repeat, return to your cells. This is your last warning.
I think you guys need a little more plan in your escape plan.
Hopa. Hop.
Damn it. They got into the armory.
Is that bad? That sounds bad.
It means some of the inmates are armed with rocket launchers.
Yeah, that's bad. I'm on it.
Abandon station! Repeat, abandon station! Arm yourself and get the hell off the island!
If you guys go back to your cells and behave, we can forget this ever happened.
That Nice. I still see a few more out in the yard.
Who thought it was a good idea to bring rockets into a prison?
Come in. This is Sergeant Hanson. Anyone on this channel?
This is Captain Watanabe. Where are you?
Electrical access. Rooftop near cell block D. Trying to restore power. That you in the chopper?
Affirmative. What happened here?
No idea. First the power went out, then all hell broke loose.
Hold tight. We'll get you as soon as we can. Spider-Man, can you get to that rooftop? There's an officer calling for help up there.
On my way. Someone's trapped behind that door.
Come on, man! I know somebody's out there! They're almost on top of me! Get me out of here!
They're coming!
Where is everybody? They're attacking my car!
Hayda. Problem abi, problem. Hmm.
Help the warden! I'll keep working on getting the power restored!
Right, I'm on it.
Hurry before they kill him!
Oo. Oo.
Gotta take them all out. Look out!
Tamam güzel. Oo, kuleyi de patlattılar. Çok fena.
Could this get any worse?
It can always get worse.
Attention staff! A block is compromised! Get out of there, guys!
Nereden sıkıyor? Hop.
Good work. Just a few left.
Hop. Hoppa. Luxucum hoş geldin.
Just a couple more.
Oy.
Sleep it off.
Evet, şimdi oldu.
They're stealing a chopper.
Siye. Hayda. Şimdi bir chopper mı çıktı? Helikopterle mi uğraşacağız bir de? Hadi bakalım, tamam. Peki. Ellerimiz çok kötü. Hadi gel buraya. Oh oh. Evet. Şimdi oldu. Ee, kalanınız nerede? Sen de mi buradasın?
License and registration, please!
Kemerini bağla. Ehliyet ve ruhsat lütfen. Hmm. Acıtmış olmalı.
Okay, looks like things are somewhat under control.
I thought you said the raft was secure.
It was. Let's go.
Ee,
Maybe it's not as bad as it looks.
Love the optimism. But in my experience, when it looks bad, it's usually worse.
İnşallah kötü değildir.
Look out!
Hayda, bu mu çıktı? Bu kıyafetini nereden geri aldı?
Yuri!
Yuri.
I'm slipping!
Gotcha.
Aldım, tuttum seni, merak etme. Can acıtmıştır bu.
Uf.
You okay?
İyi misin?
Yeah.
Welcome to the party!
Electro geldi.
Just in time for the fire! Looks like we made parole, boys!
Hayda.
Why is he letting everyone out?
I'll head for the main control center and see how bad the situation is.
Niye herkes salıyor Electro?
Got it. I'll go join the party.
Tamam, git bakalım. Ben partiye katılacağım. Nasıl bir partiyse?
Everyone just quietly go back into your cell and lock the door behind you, okay? Please?
Ama abi bu nasıl bir velet ya? Hah.
That doesn't sound good.
Bu iyi bir gelmiyor sesi. Kim var orada? Kim var orada? Oo, oo, Rhino?
Oh, hi, Rhino!
Oo, Rhino sakin ya.
Hope you like surprise, Spider!
Bizden hoşlanmıyor musun? Electro, Rhino, Sinister Six geliyor aga.
Surprise? What is he talking about?
Hey, what's your status?
Me? Just trapped in a prison with every criminal I've put away.
Uh-oh. Arkana bak.
This is too good to be true.
Scorpion da burada.
Scorpion, can you hold on a minute? I was in the middle of a phone call and it was business.
Bir dakika bekleyebilir misin? Ko- telefon konuşmanın içindeydim. Hmm. Çok kötü oldu bu.
Lost you for a second there. You okay?
Not really. Electro, Rhino, and now Scorpion are all on the loose. What's going on in the rest of the prison?
Camera system's almost up. I'll give you a sit rep soon.
Oo.
Okay, I'll keep tracking Electro.
Phew. Whoa!
Oo, elektro.
Come on, Spider-Man! I thought this was a chase!
Sıkıntılı arkadaş gene geldi. Ha, bu bir yakalamaydı zannediyordum.
Gotta stop this guy.
Bu beni bir yere çekmeye çalışıyor.
You can't stop me, but I'm flattered that you still try.
If you tell me who you're working for, I'll go easy on you!
Eğer kimle çalıştığını söylersen sana iyi davranacağım koçum.
Nobody ever takes me up on that offer.
Evet.
Gotcha.
Ayda, Akbaba geldi.
Long time no see. We're going to have so much fun.
Uzun zamandır görüşmüyoruz. Birlikte çok keyif alacağız de diyecekti ki olmadı.
Sorry, no time to talk.
Still with me, huh?
Okay, I got the security cameras back online.
How's it look?
Well, it looks like the entire population of the raft has escaped. Including Martin Li. That makes five of your worst enemies that are now on the loose.
<laughs> For a second there, I thought you were serious.
I am serious. I have to go. Some of them are heading into the city.
This is nuts.
İçeri girmiş ha. Oo. Oo.
Keep chasing. Party's almost over.
Electro, stop!
Gerçekten dur ama artık ya.
How do you like my new suit? Dashing. Where'd you get it?
Yeni, yeni kıyafetini beğendin mi?
It's an exclusive club.
Oho, flashy. Parlıyor. Oh, bu da geldi. Tamam. Oh, bu da geldi. Ben bunun hepsini nasıl yeneceğim? Hmm.
Remember, he said not to kill him.
Good idea. In fact, we don't have to do this at all if you don't want to.
Güzel ama hani ee, sakin olsanız da iyi olur yani. Oo. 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 Hayda. O Doktor Octavius, Octavius.
First and final warning. Stay out of our way.
Önümüzden çekil. Haydi.
Each of you has a job to do.
Her birinizin yapması gereken işler var.
Your debts will be repaid when we're done. Go!
Yaptığınız şeylerin hepsi ödenecek. Oo. Oo. Octavius'un karışması, böyle bir mükemmel zekanın karışması çok fena. Çok fena. Çok büyük sıkıntı. Hmm. Sinister Six'le karşılaştık sağ olsun. Yani hepsi bize tokatı çaktı. Puh yaptı vurdu yani hani. Böyle bir sıkıntı olamaz ya. Yani her biriyle teker teker uğraşırız. Problem değil. Altısıyla birlikte zor oluyor be abi. Aha. Doktor.
Oo, şeytan nefesi. Bunca zaman.
All these lies.
Bu kadar yalan.
It's over, Norman.
Bitti o Norman.
Time to give them the truth.
Onlara doğruyu verme zamanı. Ne yapacaksın abi? Uh-oh. Doktor bunu yapmaman gerekiyordu ya. Yapmaman lazım doktor bunu ya. Kötü oldu. Doktor deliye döndü. Kafasındaki çip kafası abi yapma yani niye yap niye takıyorsun, takma dedik, uğraşma dedik yani niye? Şimdi bir de pandemiyle uğraşıyor uğraşıyoruz yani uğraşacağız. Hayda. Mary Allah yap.
You okay?
Yeah, fine. Can you, uh, can you pass those out for me?
Sure.
But they are working around the clock on a cure for this deadly disease. The citywide quarantine is being heavily enforced by Sable International, who maintain tight security over all transit points. Throughout the city, police and Sable agents continue to battle with Rikers and Raft escapees.
Hmm, M G haber yap, yapıyor bu işi.
Mayor Osborn has gone on record blaming Spider-Man for the prison break and citywide
Aa, bir de Osborn Spider-Man'i suçlamış bu e, hapishaneden kaçışla alakalı. Yani ne alaka?
The mayor is just deflecting blame, since an exclusive report by the Bugle revealed that this disease originated in a secret, unregulated Oscorp laboratory here in Manhattan.
Hmm. Ama Bugle'ın araştırmalarına göre bu virüs Norman Osborn'un şirketiyle şirket tarafından yapıldığını söylüyor. Ha, bundan hiç hoşlanmayacak, hoşlanmadın ama Osborn. Doğru. Cin hiçbir zaman altından olmadı.
Doctor Octavius, why?
Doktor, niye?
How did I let this happen?
Bunun olması nasıl izin verdim? Nasıl bıraktım? Nasıl izin verdim?
Just got a call from the hospital. They said you went AWOL.
Hastaneden haber geldi.
I need to get back to work.
The doctor said you still have fourteen broken bones.
Hemen işe dönmem gerekiyor.
Which means I have a hundred ninety-two non-broken ones.
Doktorun söylediğine göre on dört tane kırık, kırık kemiğim varmış.
Thanks for taking care of me, by the way.
Önemi yok. Bana ilgi, benimle ilgilendiğin için teşekkür ederim ama.
The hard part was keeping you hidden from Sable. They've branded you a priority target, you know.
I humbly accept the honor.
Sable da seni öncelikli hedef haline getirdi.
What is happening to our city, Yuri?
I don't know.
Bizim şehrimize ne oldu Yuri?
Feels like the end of the world.
Sanki dünyanın sonuymuş gibi gözüküyor.
Maybe it is.
Belki öyledir. Evet. Hanımlar beyler, bu bölümlük de bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.